Yakında belki de 2023'te olacaklar saklansın diye Türkiye'yi Yunanistan'la bir savaşa bilinçli sokarlar. Bizimkiler de zanneder ki Yunan gördü mü seni nasıl denize dök? Oğlum tamam eyvallah. Biz her türlü dökeriz zaten biz olsak biz. Bir kandırılma, bir bak bakalım niye oldu bu durum? Neye hizmet etmek için bu oldu? Gözünü nerede kör ediyor insanlar, <laughs> kişiler? Bir bak bakalım bu tuzağa niye düştün?
Yani gereksiz bir gerilim, yani gündem oluşturma amaçlı bir gerilim mi yaratılabilir diyorsunuz hocam?
Sadece gündem oluşturma amaçlı değil ki. Seçimin kaderini değiştirmek için de yapılabilir bu. 2023'te dünya nasıl, Türkiye nasıl bir yer olmak istiyorsa ona bir kamuflaj olsun diye bile Yunanistan bilinçli olarak ateşe atılabilir. Niye ateşe atılabilir diyorum. Tabii ki Türkiye'nin karşısına Yunanistan'ı koyarsan ateşe atılmış dersin ona. Yunanistan kim ki bizim karşımızda diye bir kibre bürünebiliriz biz. Ama bu cümle, bu duygu bizi yendirir. Bu duygu bizim kararlarımızı kullandırır. Yabancı küresel hizmetlere, çeteye hizmet ettirir. Onlara hizmet edenlere bile hizmet ettirir. Daha açık söyleyeyim.